Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dragon Mania'da neler yapıyoruz hemen açıklıyorum. Haftanın ejderi gelmiş biliyorsunuz ki onu çıkartmayı deneyeceğiz arkadaşlar. İki tane kuluçkahanemde mükemmel yumurtalar var, onların çatlatmasını yapacağız hep birlikte. Haydi bakalım, şimdi hiç vakit kaybetmiyoruz, hemen oyunumuza geçiyoruz. Bir tane abone, bir tane like istiyorum hızlıca sizden arkadaşlar ve devam edelim bakalım neler yapacağız, göreceğiz hepimiz arkadaşlar. Şimdi hemen buradan bakıyorum. İki tane yumurta var kuluçkahanede. 10 numara 5 yıldız yumurtalar arkadaşlar. Bunları hemen ikisini de birden çatlatacağız. Haydi bakalım, let's go diyelim ve ilk yumurtayla başlamak istiyorum. O da arkadaşlar burada biliyorsunuz ki ayın ejderi vardı, masalsı ejderlerden ve biz onu çıkartmıştık, kuluçkahaneye beklettik. Baya bir uzun sürdü ve şimdi onun açılımını yapmak istiyorum hep birlikte arkadaşlar. Ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik. Masalsı ışıyan öz ejder geldi arkadaşlar. Çok güzel gerçekten, havalarda uçuyor. Mükemmel bir ejder arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışıyan öz ejder yerleştireceğiz tabii ki hemen arkadaşlar. Nereye? Burayı arkadaşlar, oyuncak adasında. Orada da çok az yerimiz kalmış artık. Yeni bir yerleşim edinmemiz gerekiyor oyuncak adasına. Ve geliyor mu? Zıpır ejderlerden 3. aşamayı tamamladık mı yoksa? İşte mükemmel 3. aşamayı tamamlıyoruz arkadaşlar. 100 elmas gelecek. İşte 100 cevheri alıyoruz. Mükemmel. Dragon Mania'da güzel şeyler yapmaya devam ki ediyoruz ve git besle bakalım. İnşallah öz ejder çok güzel gerçekten. Besle diyeceğiz arkadaşlar. 4. seviyeye kadar bir getirelim. Hatta burada görevlerimiz de varmış. Fazla seviye getirebiliriz arkadaşlar. Önce yavaş yavaş bir 4. seviyede büyük halini görmek istiyoruz tabii ki. 3. seviye, 4. seviye ışıyan öz ejder geldi arkadaşlar. Umarım siz de yakalamışsınızdır arkadaşlar. Benim çiftleştirme videoma bakarsanız nasıl yapıldığına oradan da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Çıkartmadıysanız mükemmel sonuçlar vardı gerçekten. Bu biraz arkaya doğru mu yatıyor? Işıyan öz ejder. <laughs> Arkadaşlar evet. Oydo nasıl havada kaptı. Helal sana be. Helal sana be. <laughs> Havada kapıyor gerçekten. Işıyan öz ejder. Haydi biraz daha besleyelim onu. Şöyle görevleri de tamamladık işte, bu mükemmel arkadaşlar. 7. seviye. İyidir. Tamam, çıktım buradan. Hemen buradan altınları cukkalamak istiyoruz tabii ki. Hızlıca görevleri tamamlamak için görevler de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları unutmayın. Bunları da toparlayın arkadaşlar. Evet, mükemmel bir şekilde hemen altınları hızlıca aldım buradan arkadaşlar. Tabii ki meyveleri toplamamız lazım. Evet, çat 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 meyveleri de alıyoruz buradan hızlıca. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Unutmayalım bunları toplamaya.
İşte bu görevler de tamamlanmış olsun ve çoklu ekim dedim. Bahar kirazı bastık yine. Let's go arkadaşlar. Şimdi devam bakalım şimdi Kuluçkahane'ye tekrardan gidiyorum. Bir tane daha ejderimiz var arkadaşlar. Çok güzel bir ejder yine. Sapsarı bir yumurta. Mavi de kulakları var sanki. Şimdi hep birlikte ne diyoruz arkadaşlar? Çatlasın yumurtalar. Patlasın yumurtalar dedik. Muhafız ejder. İşte bu muhafız ejderi de yakalıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. O da masalsı ejderlerden muhafız ejder mükemmel. Gördüğünüz gibi işte havalarda uçuyor da bizimle birlikte artık bizim adamıza katıldı ve onu da tabii ki oyuncak adasına yerleştirmek istiyorum. İşte burada mükemmel yerimiz var. Yapıştırdım. Muhafız ejderi de alıyoruz. Buradan da 20 mi geliyor yoksa tamamlıyorum mu? İşte mükemmel 20 cevher de buradan gelecek. İşte bu arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız muhafız ejderi de aldık. İşte çok iyi. Git besle diyelim ve besle. Bakalım muhafız ejderi fıtı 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 geliyor. <laughs> Çok güzel gerçekten. Bunun yürüyüşü kokladı ve yedi. Onu da 4. seviyede bırakacağım şimdi muhafız ejderi. Al bakalım. Büyük halini görmek istiyoruz. Hızlı bir şekilde gel büyü. İşte muhafız ejder çok güzel bir ejder oldu arkadaşlar. Gerçekten sapsarı demiştim size. Ve altın renginde muhafız ejder güzel şekilde bizimle birlikte ve bizi koruyacak inşallah diyoruz. Haydi bakalım muhafız ejderi de gördük. İşte bu gerçekten çok güzel yakıştı ya adaya. 10 numara 5 yıldız muhafız ejder burada. İşte burada ışıyan öz ejder arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir ejder. Yanındakinde bakalım arkadaşlar, orada da güzel yanar döner ejder. Mükemmel renkleri var gerçekten yanar döner ejderin. İşte bu arkadaşlar Dragon Mania'da tabii ki yumurta çatlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi Kuluçkahane'de yerimiz var. Bakalım haftanın ejderi kurt adam ejder arkadaşlar. Kurt adam ejder mükemmel, bembeyaz bir ejder. İşte kurt adam ejderi henüz yakalayamadım arkadaşlar. Gerçekten zorladı beni. Son gün bugün umarım yakalarız. Burada arkadaşlar ödüller var. Ödülleri toplayacağım birazdan arkadaşlar. Mükemmel ödüller gelmiş. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar hemen bunu geçmeye çalışacağım. Bir şekilde 3 saat 10 dakika denemelerimi yaptım. 8 tane deneme yapmışım. Bakalım kalmış burada 4 deneme de zaten yonca ile gelecek. Umarım çıkartırız kurt adam ejderi de. Şimdi ben biraz reklam izleyip bu saati geçeceğim. Daha sonra çiftleştirmemize devam edeceğiz. Haydi bakalım takipte kalın. Let's go. Evet arkadaşlar şimdi hemen yumurtayı kuluçkahaneye yerleştirip hemen haftanın ejderini yapmam gerekiyor. Bakalım şimdi çıkacak mı arkadaşlar? Haftanın ejderi mantar ejder ve Ender ejderle oluşuyor. Burada kurt adam ejder, bembeyaz bir tane yumurta var. Burada şaman çok yüksek arkadaşlar. Gerçekten süreleri çok yüksek şamanın özellikle. Portakal ejder, ayçiçeği ejder, şeytani ejder, kerata ejder ve ağaç ejder arkadaşlar. Yüksek süreli ejderler mevcut. 8 deneme yaptım. Bakalım şimdi 9. denemede inşallah yakalarız. Yakalayamazsak geçmeye çalışacağız bir şekilde. İnşallah 4 deneme yapabiliriz arkadaşlar. Çok az kalmış gördüğünüz gibi, bitirmek zorundayım. Geri sayımımızı yapalım. 3, 2, 1 dedik. Yavrulat dedim. Bakalım geliyor mu 9. denemede kurt adam gelecekti ama gelmedi. 5 saat 59 dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun reklamını izleyemem. Çok fazla uzun sürer. O yüzden de hemen bir tane Kronos çalıştıracağım. Kronos'umuz boşuna yapmamıştık. 5. seviye Kronos'umuz var arkadaşlar. Hemen buradan serbest bırakacağım ve Kronos da bizi arkadaşlar tam tamına 6 saat hızlandıracak. Şimdi Kronos'u serbest bırakıyorum ve işte Kronos dönsün. Bakalım arkadaşlar. İşte taklalarını atıyor. Zaman efendisi Kronos. Çok güzel ya. Gerçekten çok seviyorum Kronos'u. Helal sana be Kronos diyoruz ve işte arkadaşlar hemen geçmiş olması gerekiyor. Evet geçtik. 9. denemeyi tamamladık. Şimdi 10. denemede gelir mi arkadaşlar? Sizce 10. deneme gelmesini isteriz tabii ki kurt adam ejderin. Bekliyoruz şimdi. 3, 2, 1 dedim. Yavrulat 10. deneme arkadaşlar geliyor mu şeytani ejder? Kalan süre 9 saat 59 dakika, çok uzun arkadaşlar. Bunu geçeceğim. Burada gördüğünüz gibi yavrulatma objelerim var. Bir tane bastım arkadaşlar. 1 saat 59 dakika. Bu arada reklam izlenir. Şimdi birkaç tane reklam izleyip bunu da geçmeye çalışacağım. 11. denemede görüşürüz. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar şimdi hemen bir tane daha çiftleştirme yapıyoruz. 11. deneme. Haydi bakalım kurt adam ejder gelmesini istiyoruz. Buradan hemen üstüne bastım. Belki bir şeyler olur diye. Geri sayım. 3, 2, 1. 11. denemede çıkar mı? Çıkar mı? Çıkmadı arkadaşlar. 12. denemeyi istiyor. Yine geçeceğiz. Yine tümünü geçtik. Burada arkadaşlar temizlememiz gerekiyor. Biraz kuluçkahaneyi şimdi hemen buradan temizledim. Sat dedim ağaç ejderi ve bunu hemen yerleştirdim. Kurt adam ejderi mecburuz almaya, yoksa arkadaşlar elimizden gidiyor. Çok az kalmış. Şimdi 12. denemeye devam edeceğim. Bakalım 12. denemede gelmesi gerekiyor. Gelirse çok güzel. 12. denemede gelmesi zaten yoncudan kendi kendine çıkacak. Haydi bakalım 3, 2, 1 ve arkadaşlar geliyor mu?
Gelsin gelsin, gelmedi. Şaman geldi arkadaşlar. Şaman geldi. 21 saat 59 dakikada şaman çıktı arkadaşlar. Daha ne diyeyim? 21 saati geçemem. İmkansız, burada bütün objelerimi de harcasam geçemem. Ya arkadaşlar harcamak da istemiyorum. Garantiden geliyor zaten. Görmüş oldunuz en azından buradan haftanın ejderi garantiden çıktığını. Gerçekten şaka gibi 21 saat 59 dakika süremiz var ve 21 saat 59 dakikada şaman ejder istiyor arkadaşlar. Bu kadar şanssızlık olamaz arkadaşlar. Gerçekten olamaz diyorum. Şaman ejder çıkmasaydı çok güzel olacaktı. Biraz geçmemiz gerekiyor sanırsam arkadaşlar. Biraz daha reklam izleyeceğiz bunu geçmek için. Yoksa sıkışıp kalırız. Son dakikaya da almamız gerekiyor. Neyse ben bunu halledeceğim arkadaşlar. Siz de görmüş oldunuz en azından. Bunu tamamlayacağım ben. Haftanın ejderini alacağız. Merak etmeyin. Bir sonraki videoda gösteririm arkadaşlar size. Hazine avına gidelim. Buradan hemen görevleri toplayalım arkadaşlar. 228 tane kürek biriktirdim. Savaşları kazanmamız gerekiyor. Hemen buradan 2 tane savaş yapacağım. Biraz daha arkadaşlar hazine avında bir şeyler açalım ki siz de görün. Hemen buradan çat hemen saldırı yapıyorum arkadaşlar. Hızlıca bunu çabucak öldüreceğiz zaten. Çat diye vurdum. 2 saldırı yapacağım. Fazla yapmayacağım arkadaşlar. Görevi tamamlamak için. Şimdi hemen savaşımızı halledelim ve buradan hop vurdum. İşte öldürdük güzel bir şekilde. Tamam, ürünleri de aldık. Haydi bakalım arkadaşlar, güzel bir şekilde bunu da tamamladık. Şimdi hemen görevleri alalım. Savaşları kazan görevini. 230 tane kürek var arkadaşlar. Şimdi biraz oynayacağım arkadaşlar. Devamını bir sonraki video bırakacağım. Bakalım en azından 10. amuleti alalım, 10. kolyeyi. Bakalım köşelerden bir çıkarsa çok güzel olacak. Haydi let's go. Bastık, köşelerden gelmedi. Sularda demiştik geçen bölümde, takip eden arkadaşlar varsa suları dikkatli bir şekilde takip etmesi gerekiyor. Suların o taraflarda genelde çıkıyor arkadaşlar. Bol sulu yerlerde hemen buradan sulara tıklıyoruz. Gelmiyor mu yoksa? Bunu da aç. Hadi bunu da aç arkadaşlar. Başka var mı suyla temas eden bir tane kutucuk? Bakıyorum şurası var. Aga be, şurada yok. Her tarafı açtık sanırsam arkadaşlar. Suyla temas eden burası var. Burası da olmadı. Arkadaşlar karaya mı düştü yoksa kolye? Mağaralara mı düştü yoksa? Bakacağız. Şimdi buradan ağaçın içinde çıktı ya. Ağaçlara düşmüş arkadaşlar. Ağaçlardan devam etmemiz gerekiyor. Mesela burada olabilir. Şuna bir tıklayalım. Hayır, burada olmadı arkadaşlar. 10 tane kolye aldım. Burada güzel bir ejder var arkadaşlar. Sandık muhafızı. Bunu almaya çalışıyorum. 4 gün süresi kalmış. Bunu da güzel bir şekilde tamamlayacağım. Size de bunu da göstermeye çalışacağım ileriki zamanlarda. Bu kadar kafi arkadaşlar. Güzel bir video oldu. 2 tane yumurta çıkarttık masalsı ejderlerden ve haftanın ejderini yakaladık. Sayalım artık arkadaşlar. Yakaladık sonuçta. Ben onu birazdan çıkartırım arkadaşlar. Sorun değil. Hazine avına bir sonraki videoda devam edeceğim. Ve arkadaşlar tabii ki Brawl Stars'a başladık. Brawl Stars videoları da gelecek.
Döner efsanesi videoları da gelecek. Birazdan onları da çekeceğim. Pazar günleri video çekiyorum biliyorsunuz ki ve hafta içi yayınlıyorum. Bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar, söylememe gerek yok. Yorumlarda yazan arkadaşlarımız olmuş, onlara cevap verdim. Bizde her şey apaçık ortada, sıkıntı yok. Sizden bu videoya bir tane böyle bir tane like istiyorum. Yapıştırın diyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.